Abi
Göndereceğiz abi. Ayırdım ben onlara. Hadi. Maşallah başkan, kalabalık o biçim. Salon doldu. Nereden baksan üç yüz kişi var burada. Hep de bizim köylüler. Bereket burada. Senin yerine ben çekiyorum.
Ben çektim abi.
Burayı da çek. Evet. Bak Fahrettin'im, Hüseyin abi burada bak. Veli de burada. İki Hüseyin yan yana oturmuş bak. Bu da benim tayfa. Tayfa burada. Senin tayfa bu.
Serap abla da bu tamamlamıştı mı?
Tamam.
Bundan sonra unutmayın Serap abla.
Tamam. Serap mı?
Tamam.
Serap gönderdi. iki yüz vermiştim, üç yüz gönderecek diye.
Tamam. Evet, burada hizmet görenler burada. Gördüğün gibi dağıtım için.
Masadan alalım. Karışır böyle.
Evet. Senin tayfa Sait de burada bak, Sait. Bak. Fahrettin Kaplan Sait gelmiş. Ben de onu arıyordum ha. Senin tayfa burada bak, oturuyorlar. Fahrettin Kaplan. Bak. Kebire yengem, kızın. Bak. Bak Alekber abiye bak, Alekber abiye. Evet. Bayağı kalabalık ya. Fahrettin merak ediyor. Hocam. Nereden baksan üç yüz kişi var.